Bugün Sevi abinin kura çektiler. Sevi abinin sırası koyuna gitmek için artık yavaş yavaş dişi kuzuları da sürüye katıyorlar azar azar sürüye alışmaları için. Bunlar 8 tane Tahir abi, 8-10 tane de Sevi abi kuzuyu sürüye eklemiş oldu. Artık kuzuları da koyunlara alıştırmaya çalışıyorlar. Artık süt sağma işi de son günler. Sevi abi hayırlı olsun, kuzuları da katıyorsun sürüye. Sevi abi hayırlı olsun, kuzular da. Bugün sıra senin de. Maşallah sıra sana gelince heyecanlı oluyorsun. Koyunları otlatmak için çok sabırsızlanıyorsun ha. Sevi abi sırf bugün sırası diye bizi saat 5.30'da kaldırmış. Amin amin. Hayırlısı olsun inşallah. Köpekler de sürünün etrafında toplanmış ya. Evet, sürüyü kaldırdık. Otlatmaya doğru götürüyoruz. Sevi abi 2 gün önüne gidecek. Ondan sonra Bahattin abi 3 gün Sevi abiden sonra gidecek önüne. Sonra 2 gün Hacı abi, en son 2 gün Tahir abi gidecek. Ondan sonra çift kişiye dönüşecek. Tabii akşamları tehlikeli olduğu için artık sonbaharda geldi. Kurtlar da geceleri tehlikeli olmaya başladı. Akşam güneş battıktan sonra Tahir abi ile Sevi abi arkadaş olduğu için, ikisi bir olduğu için Tahir abi Sevi abiye yanına gidip birleşecekler. Akşamları beraber getirecekler. Tabii o arada ben de <laughs> kuzuları otlatacağım akşam güneş battıktan sonra.
Sürü burada suyunu da içiyor. Suyunu da içsinler. Hala arkada gelmeyenler var. Onlar da geliyor. <laughs> Bu da bizim fındığımız. Fındığa bak. Fındık da gittikçe büyüyor maşallah. Şşt, şşt. Fındığa bak ya. İyi fındık. Bu sene bizim köpekler gerçekten güzel işler yaptı. 5 yaylamızda 5 sürü var. 5 sürü içerisinde en az hasar veren sürü bizim sürü oldu. Bizim köpekler gerçekten güzel işler yaptı. Diğer sürüler en az diye her biri 3-4 tane ya koyun ya kuzu kurtlara yem etti ama bize sadece bir tane kuzu yem oldu. O da ilkbaharda oldu. İlkbaharda bizim yer tam kurt yuvasıydı. Çok tehlikeli bir yerdeydi. Her taraf kayalıklardı. Diğerleri bizden önce geldiği için onlar güzel yerleri kapmıştı. Bize de son kalan yer en berbat yerdi. O en berbat yer olmasına rağmen sadece bir tane kuzu götürdü kurt. Bir de bir tane kuzu yaraladı. Yaralıyı zaten ellerinde, kurtun elinde kurtarmıştık. Kavraş ile Çarkı gerçekten bu sene kurtlara fırsat vermedi. Ama diğer obalar, hatta yaylada mesela Mirza kardeşimiz yaylada bile kurta bir tane ya koyun ya da kuzuydu, tam hatırlamıyorum ama yaralanmıştı ama şanslıydı ki köpekleri görmüştü. Yoksa bu yaylada bile verecekti kurda.
Yaylada zaten başka da kimse kurda bir şey vermedi. Çünkü yayla arazisi düz olduğu için kurt da fazla kendini riske atmıyor. Kurt çok akıllı bir hayvandır. Yani tehlikeli yerlere kendini kolay kolay atmaz. Kurt kendini kolay kolay tehlikeli yerlerde riske atmaz. Kurt işi garanti almadığı sürece sürüye saldırmaz. Ya da çok acıkacak, şey yapacak, ondan sonra sürüye saldırır. Evet. Seva abi karnaval da almış. Karnaval da çalacaktık da bugün de. Şu an <laughs> karnavalı bir yere bırakmış. Göremedi. İnşallah bir dahaki bölümde Seva abi karnaval çalarken de video alacağız. Bakma bu köpekler. Yani boy olarak belki küçük görünebilirler ama icraatleri büyük. Bunlar tam kurt köpekleri. Yani bu sene bunlar çok iş yaptı. Ha, bazen de bu da bazen de yavaş yavaş sürüyle geliyor, sürüye alışıyor. Bu sene kurta en az yem veren köpekler bunlar. Zaten Çerxi ilkbaharda hamileydi. Bazen onun yavrusu. Çerxi hamile olmasına rağmen bile kurtlara geçit vermiyordu. Yaylamızda ilk göç eden Tefo abi oldu. Tefo abi bugün sabah itibariyle evini götürdü ilçeye. Tefo abi adına hayırlı uğurlu olsun. Tefo abi zaten bu obanın çobanı, Arê Çawrê'nin çobanı. Gidip evini orada indirdikten sonra 2 gün dinlenecek. Ondan sonra Tefo abi gelecek. Bugün bir de Tahir abi var. Tahir abi de eve gidecek. Yavaş yavaş diğerleri de pazar gününe kadar gidecek. İlk boşalacak oba Arê Çawrê'dir. Bu da Tefo abinin sürüsü. Tefo abi tabi bugün evini götürdü. Şu anda Tahir abi bakıyor. O da zaten hayvan sahibi. Tefo abi bir iki gün dinlenecek. Ondan sonra Tefo abi gelecek. Tahir abi de zaten bugün araba gelirse o da bugün evini yükleyip götürecek. Gelmese bile akşam gelecek, yükleyecek. Yarın Tahir abi de gidiyor.
Tahir abi. Mugo, bu sene yayla mevsimi de bitti.
Ama bu sene de yayla yayla.
Yayla yaylaydı, değil mi?
Eyvallah, maşallah.
Bu sene Değil mi?
Yayla da yayla.
Bu sene güzel bir oldu.
Güzel, çok şahane, çok şahane.
Yani bu sene memnun kaldınız yayladan.
Ay maşallah, ay maşallah.
Ha.
Binlerce maşallah.
Allah her sene böyle olmayı nasip etsin.
Amin, amin, amin.
He.
Cümlemize, hepimize.
Evet. Bu sene maşallah yaylada ilk göç eden de sizin obadan oldu Tahir.
Evet, aşağı obadan.
Evet. Ali Çavur eden oldu.
Kimandan oldu.
<laughs> Tamam.
Ey maşallah.
Çobanı da gönderdiniz zaten. Heh. O da gitsin biraz dinlensin. Değil mi? Heh. <laughs> Tahir abi sürüye tuz vermiş. O yüzden sularını da içsinler burada. Heh. Tuz sürünün iştahını da açıyor. <laughs> Ha ya, yayla da yayla maşallah ya. Ya yayla burada elle gösterilecek yaylalardan. Heh. Bunlar hepsi su içiyor. Tuzdan sonra su da ilaç gibi geliyor. Suyunu içen sürüye doğru ilerliyor. Bunlar da su içmeye geliyor. Tahir abi, sen bu seneyi de bitirdin maşallah. Valla bu sene maşallah ben de geldim, artık benim bereketim mi geldi? Ne oldu Tahir abi? <laughs> Valla geldik. Kalbi, ha, temiz kalbimizle geldik maşallah. Bura bu sene yağmurdan.
Aynen öyle. Temiz kalp, temiz kalp.
Evet.
Maşallah.
Her sene şey neredeyse haftada 2-3 gün yağmur yağıyordu ya.
Maşallah.
Baksana sonbahar gelmesi şey yani sonbahar geldi, hala yerde otlar var.
Var da nasıl var?
Ha, normalde eskiden belki böyle ot, bu mevsimlerde ot yerde olmazdı, değil mi? Değil mi?
Bu zamanlarda yaylada Bu kadarını ben bulamadım.
Değil mi?
Hayatımda bulamadım. İlk defa buluyorum.
Değil mi? Bence vallahi hakikaten.
Maşallah bak buraya bak. Tamam, çimine git hep düşmüş.
Tabii hani biz çoğu yeri de biz otlatmadık. Hani bizim yaylaya giren kaçak sürüler vardı, şeyler var.
Aynen.
Onlara rağmen yani <laughs> onlar da faydalansın.
Onlara bırak. Onlar da Onlar da faydalansın.
Vallahi Tabii tabii güzel bir sezon oldu hakikaten.
Onlar da bizim kardeşlerimiz. Maşallah, maşallah.
Evet. Koyunların da durumu iyi oldu.
Herkese hayırlısı olsun.
Amin amin. Nasıl Tahir abi, sene gelmeyi düşünüyor musun yoksa bu sene son mu?
Bu sene son.
Son mu?
Allah nasip ederse bu sene.
Yeter diyorsun, yoruldum ben.
Yeter, yeter. Ben kimse yok.
Heh.
Ben gelemiyorum.
Değil mi?
Yalnız yaylayı da çok çok seviyorum abi.
Değil mi?
Canımdan fazla.
Değil mi?
İnan ki Allah, en benim sevdiğim köy fazla sevdiğim, hiç sevmiyorum.
Heh. Ya zaten Ya zaten sen bakıyorsun gidiyorsun ilçeye, sıkılıyorsun, geri geliyorsun.
Yaylayı seviyorum. Aynen, aynen, aynen. Aynen. Ben yaylayı seviyorum.
Yo, yayla da gerçekten sevilmeyecek gibi değil. Ben mesela bile gidiyorum ilçeye, Tahir abi orada sıkılıyorum ama buraya gelince böyle ruhum açılıyor. İnsan keyif alıyor ya.
Ay işte ben de öyle.
Vallahi.
Fazla ben şehirde kalmıyorum ki.
Evet. Ya burada da insan bu otu görüyor, hayvanları görüyor, böyle şeye bakıyor. İnsana keyif veriyor be.
Keyif hem de nasıl?
Vallahi.
Keyif hem
Bu sene de ot da daha güzel oldu, daha keyifli oldu.
Daha keyifli oldu. Evet, hayvan para etti, millet daha keyifli.
Tabi hayvan da bu sene maşallah para etti.
Her şey adından.
Tabi şimdi insan uğraştığı şeyden emeğinin karşılığını aldığı zaman keyfi yerine geliyor.
Aynen.
Evet.
Aynen. Aynen baba.
Evet. Bakalım inşallah Tefo abi de geldi. Daha biz de Tefo abi buralarda devam edeceğiz.
İnşallah.
Biz videoları atacağız. Siz de bizi izlemeye devam edeceksiniz.
Zaten her gün, her gün, her gün, her gün devam edeceğiz.
<laughs> Evet.
Allah nasip ederse.
Evet. Yaylamızı insanlara tanıtacağız.
İnşallah. Allah'ın izniyle.
Bu yaylamıza sahip çıkmamız lazım Tahir abi. Yoksa bu yayla bizim elimizden göçüp gidecek.
Maşallah, maşallah.
Değil mi?
Maşallah, çok. Yaylanı çok maşallah.
Ya işte sahip çıkmamız lazım. Sahip çıkmazsak.
Gençler bırakmazlar.
He.
Gençler bırakmazlar.
Değil mi?
Tabii gençler burayı hayvansız, insansız bırakmazlar. İmkansız.
Tabii tabii bırakmamaları lazım. Yoksa böyle kıymetli, böyle kıymetli yerler herkes arar bulamaz. Bizim elimiz.
Bulamaz, bulamaz. Bu herkes bulamaz ki bunu. Böyle bir zevki, böyle bir heyecanı, böyle bir otu, böyle bir yayla, bir çeşmeyi kim biliyor ki?
Yok yok su.
Eşi.
Zaten bu su bizim köyde de olsaydı var ya bizim yani köylüler gerçekten yani Allah'ın bir vergisi diye <laughs> yani çünkü bu vergi herkese nasip olmaz yani.
Olmaz, imkansız.
Evet.
İmkansız.
Sen de maşallah tecrübelisin Tahir abi. Bak sürüyü ne güzel bir şekilde dağıtmışsın. Eski eski kurtlardansın ha.
<laughs> Aynen, aynen. Ama ben fazla çobanlık yapmadım da.
Yok.
Yalnız arada sırada gittim.
Değil mi?
Tabii tabii, ben çobanlık yapmadım. Hiç yapmadım.
He.
Hiç yapmadım da. Yalnız bakıyorum sıradan koyunlara, çobanlara yetişiyoruz.
Yardım ediyorsun, yardımcı olmaya çalışıyorsun.
Yardım ediyorum. Ben her zaman herkese elime geldiği kadar yardım ederim.
Ya tabii.
Ama bugün onlar dediler. Ben dedim tamam olsa ya bir günde bir günde. Adam geçsin bir günde ben gideyim. Ne olur?
Ha, biraz dinlensin.
Biraz dinlensin. Aynen.
Tabii tabii, helal olsun vallahi. İyi insan her zaman kazanır Tahir abi.
İnşallah Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Ya Allah'ın izniyle.
Tahir abi, son olarak bizi izleyenlere ne demek istersin?
Herkese çok çok selam. Bizi çok çok izlesinler. Ve Pirdemir Yaylası ama yayladır.
Evet.
Ama yayladır suyuna, otuna, güzelliğine. Ben herkese...
Yani gelemiyorsanız bile videolarda izleyerek onun tadını çıkarın.
Aynen. Aynen öyle.
Bol bol beğeni ve like, beğeni atmayı da unutmayınız. Yorum da atın.
Aynen öyle. Aynen öyle. Allah'ın izniyle de öyle.
Tabii yoğun yorum ve beğeni attıkça bizim heyecanımız da daha çok Tabii arttıkça biz de daha keyifli şeyler ortaya çıkarmak istiyoruz.
Daha artıyor. İstiyoruz. Yapacağız da.
İnşallah.
Yapacağız da Allah'ın izniyle.
Maşallah. Hani merv têket nav pez keyfa merva tê gêre Tahir abi. Valla keyifli ya. Hani sürü kalabalık oldu mu daha da keyif verici oluyor.
He. Eyvallah.
He.
Birkaç zamanı kişi buna daha
Tabii tabii. Tefo abiyle Mirza kardeş yani. He.
Aynen.
Tahir abiyle sürüyü otlatmaya devam ediyoruz Tahir abi. Zaten maşallah yayla da öyle çimen var yaylada ki böyle koyuna dokunmana gerek yok. Koyun zaten kendi kendine otluyor.
Kendi otun içine kaybolmuş.
Evet.
Şimdiki koyun otun içine seçe seçe oturuyor.
Vallahi. Bu sürü de Oba Temir sürüsüdür. Onlar da artık kuzuları sürüye birleştirmiş. Zaten erkek kuzuları satmışlardı. Dişileri de katmışlar artık. Sürü de bayağı karabalık gözüküyor. Buyla Tahir abinin gitti sürü birleşecek. Mirza kardeşimiz de amcası Tefo abi sürüyü beraber otlatacak. Zaten sürüyü de Mirza kardeşimiz evin çevresinde otlatıyor. Sürünün yanında bile değil yani. Evde herhalde sürüye bakıyor.
Görünürde Mirza kardeşimiz yok. Dedik muhabbet sohbet edeceğiz. Bakalım onlar ne zaman kalk, yani evleri götürecek. O da görüntüde yok. Zaten evler de gittikten sonra koruk yaptığı bölgeler de artık kalkıyor. Bütün sürü istediği her yere gidip gelebilecek. Mirza kardeşimiz süt sağma işini de bitirmiş. Görüntü onu gösteriyor. Çünkü kuzular da kattığına göre de artık süt de sağmıyorlar. Sezonu kapattılar. Süt sağma sezonu da kapattılar. Normalde sürünün yanında bir tane köpeği dolaşırdı ama bugün köpek de dolaşmıyor. Yaylamızın en hızlı kişisi Tefo abi oldu. Tefo abi evi götürdü yani. Daha yavaş yavaş evler de gidiyor. Bu eşeklerin kadri de bilinecek. Çünkü eşeklerle çobanlar yemeğini falan taşıyacak. Çobanlar olmaz, eşekler olmasa çobanlar sıkıntı yaşar yani. İnekler de yeni yeşil otun içinde otluyorlar. Bir yandan da hemen yanında su var. Suyun olduğu yerde yeşil ot olduğu için inekler genelde yeşil otu tercih ediyor. Tahir abi, nasıl, kuzularımız gelişiyor mu?
Ha ha, gelişiyor.
Değil mi? İlaçlar yaradı değil mi?
Ha ha.
İlaçlar da vurduk. İki tane şimdi ciğer ile şey ilacı kaldı.
Arıyor, arıyor.
Ha, ciğer ilacını da yarın vurduk mu bunlar canavar gibi olacak.
Tabii, tabii.
Bunlar biraz sıcaktan geldikleri için alışmamıştı yayla havasına. Yavaş yavaş alışacaklar.
Vallahi öyle, öyle gelişiyorlar ki.
Hı.
Yemin ederim sen bunları iyidir ama ufak.
İnşallah daha da iyi olacak bu ilaçlarla beraber.
Tamam, tamam.
Hı.
Hadi bir bakalım.
He. İlk etaba göre daha da gelişiyorlar yani, kendilerine gel. Dedim ilk güne göre daha da kendine geliyor. Şu anda susamışlar, suya doğru koşuyorlar kuzular.
Aha su içmeye gidiyorlar. Derede suyunu içiyorlar. Bunlar çok felaket bir şekilde susamışlar.
Çek, çek kardeş, çek.
<laughs> Tahir abi. İçsinler, içsinler suyu, gelsinler kendine. Bu var ya, su bu hayatın en önemli şeylerinden bir tanesi. Su olmadı mı gerçekten <laughs> hayat durur anlamına gelir. Yani çünkü gerçekten su insan içtiği zaman canlanıyor ya. Ne? Allah razı olsun Tahir abi. Ben de seni seviyorum.